Oradan gel ben buradan, çatlasın düşmanımız. Oy damat, oy damat, oynasın bugün damat. Dileriz mutlu olasın bir ömür boyu damat. Oy damat, oy damat, oynasın bugün damat. Dileriz mutlu olasın bir ömür boyu damat.
Gelin hanım, bozmayın. Oyunu bozdunuz. Oyunu bozarsanız keserim. Damat bey nasıl oynadı? Bir alkış gelsin damat beye. Şimdi damat otursun, gelin oynasın bakalım. Haydi damat bey, şimdi siz oturun. Bakın sizi zorla kaldırdı gelin hanım, farkında mısınız? Otururken keyifle oturdu. Bir gelin hanıma alkış geliyor. Alkışlarla gelin hanıma devam ediyoruz. Haydi gelin hanım, göster kendini. Tempo, tempo, eller.